How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a stunner. It don't matter what we think when it's all over. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah.
Low and creeping these no. Expensive taste, she got my meat in a drought. I'm going all the way if you ever come out. I like a four or a lock in the south.
Oo! Vay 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 vay.
I
Vay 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 vay. Bir şey söyleyeceğim ama ben şu an durmak istemiyorum burada. Ha?
Kanka ben
Tur atmamın anlamı yok ki. Kaç G B bu?
Kanka on iki on üç ya da on dört.
on iki on üç ne harcadık? üç trini harcadık. üçler Raptor desen altı G B. yedi G B. Oha lan altı yedi G B kar, kar etmişiz de. Kanka bir şey soracağım. Şimdi artı sekiz basmam önemli değil.
Ben
dokuz sonuçta basmadık. Bence şimdi dümdüz devam etmeyeyim böyle. Niye? Başa mı döneyim? Aa.
Başka da toplasın hani şu çitinleri, raptorları anlamıyorum.
Fark etmiyor ki yine item toplayacağız. Aynı şey olacak. Yanarsa hepsi.
Kanka yok şu an zaten bozma. Yani devam edeceksen devam et.
Yanmaz.
Ee, devam etmeyeceksen tamamen bitirelim, başka güne kalır.
Oğlum beş altı tur raptor basmışsın ya.
Ya devam edeceğim de.
Ha, devam edeceksen bozmadan devam et kanka.
Bozmadan devam et diyor ya hadi şöyle. Kanka bak mantığı ne biliyor musun? Bak yine üç Raptor Elysium alacağız. Yine Trine alacağız. Yine bir on G B alacağız Alişo'dan. Saçma nakit. Bunu vereceğiz.
Evet.
Yani yine başa döneceğiz. Yine onların hepsi yanıp yine Elysium geçerse yine bir şey fark etmiyor. Yani. Ama tabii direkt devam etmek de direkt Eagle'ı sekize atarak başlamış olacağız. O da var yani. Bilemedim ya.
Sen misin?
Devam diyor herkes de bilmiyorum ki. Sen ne diyorsun Aliço?
Kanka item alıp e, ek- item ekleyip devam etmek saçma olur ya şu an.
Değil mi? Çünkü çok erken geçti.
Dediğin gibi yani. Şu an oraya orayı doldurmak için en az on G B gidecek.
Ya hadi on geçse mesela öyle yapardık. En az on G B gidecek evet. Bence.
Aynen öyle.
Bilmiyorum ki. Ya bugünlük neyi zorlamayayım? Ne denedik beyler? Ben yirmi G B kârı çalışmıyorum ki yayın amına.
You'll never be found, and you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep up, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. To start again. Won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down.
Turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost.
Geçmiyor be. Olmuyor be chat. Yok abi dokuz basamıyorum bu arada. Lanetlendim ya. Son dört yayındır hep patlıyor inventörü ya. Olmuyor yani. Bunu müziksiz basacağım abi ya. Ulan şu geçerse üç bin K C vereceğim ya. Yandı kanka yani. Geçme şansı zaten imkansız olan bir şey yani. Bakmayacağım ya. Hiç kısmet yok abi. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Yine patladık ama. Aşağı aldıklarının hiçbiri geçmiyor hakikaten ya. Kaçıncı oldu bu amına?